Evet sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler, bugünkü on ikinci oyunumuz Toli Games'in ee, kutu iki, ikinci kutudaki oyunundan Paraduix oyunu.
Son oyunumuz.
Paraduix oyunu. Oyun çok güzel. Oyunu tavsiye ederim. Ee, bir strateji oyunu. Tuzak kuruyorsun Orhan bu oyunda bol bol. Ee, ve rakibin planlarını bozmaya çalışıyorsun. Oyun çok basit. yirmi adet taştan oluşuyor. on tane beyaz, on tane mor taşımız var.
Evet.
Oyunun görseldeki dizilişi bu. Oyun bu şekilde başlıyor. Kural, amaç şu. dört tane beyaz taşını diyelim ki şu hale getirdiğinde ilk kim getirirse veya dört tane mor taşı diyelim. İlk kim getirirse oyunu kazanıyor. İlk getiren. dört tane yaptın. İster bu şekilde
Altıgene benzeyen bir oyun.
dört yapın. İster yukarı doğru. Yani ama şu şekilde dört kabul edilmiyor Orhan. Şöyle diyelim. Şu şekilde dördü kabul etmiyoruz. Aynı düzlemde olacak. Tamam. Veya şöyle. Anlaşıldı mı?
Aa işte.
Tamam. Kuralımız bu. Gene ben e, eski haline getireyim. Beyaz mor, beyaz mor, beyaz mor, beyaz mor, beyaz.
Arkadaşlar oyun güzel bir oyun. Öneririz. Değil mi baba?
Öneririz. Evet. Gerçekten güzel. Ben çok beğendim o oyunu.
Ben bu oyunu bir oyuna benzettim.
Hangi oyunu?
Bizde bir oyun vardı. Neydi adı ya?
Bilmiyorum hangi oyun olabilir. Evet. Oyunda e, hareket etme kuralını anlatıyorum. Eğer oldu ki taşınız şu şekilde oldu. İkisi e, bir mor bir beyaz oldu. Oyun bu şekilde, yani hamle sırası sizdeyse bu şekilde veya bu şekilde kaydırma imkanınız var. Birinci kural. İki, eğer taşınız gene böyle yan yanaysa, bir beyaz bir mor şeklinde geldiyse veya tersi olduysa sıkıntı yok.
Evet.
Şu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Yatay olarak yukarı, e, yani buradaysa buraya, buradaysa buraya, yukarıya doğru veya aşağı doğru yan yana olarak itebiliyorsunuz.
Üçlü. Peki peki dörtlü, üçlü olmaz ama dörtlü çekebilir mi?
Yok, kabul olmuyor. Sadece ikililerde Orhan. Diğer üçüncü kuralımız şu. Eğer gene yan yana geldi bunlar herhangi bir yerde, şöyle sağa doğru veya sola doğru ittirebiliyorsunuz. Diyelim ki oyun nasıl kazanılıyor? Şurada şöyle bir şey oluştu. Oyun esnasında her yer karıştı zaten. Oyun esnasında şöyle bir durum oluştu. Eğer raki, e, mordaysa hamle sırası ikisini birden ittiği zaman dört tane yaptığı için oyunu anında kazanıyor.
Kazan yine sonunda be. Sonunda yine beyaz olsa fark etmez.
Hiç fark etmez. Önemli olan dört taneyi yan yana getirmek.
Getirmek.
Oyunumuzu Oku, Eğlen, Öğren YouTube kanalında bulabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de unutmayın.
Ve yorum yazarsanız seviniriz.
Görüşürüz.
Olumlu olumsuz.
Evet.